Arkadaşlar merhabalar. Defne bugün bize hamur açıyor arkadaşlar. Nasılsınız Defne Hanım?
İyi. Hamur yapıyoruz.
Ne yapacaksınız bugün bize? Neyli?
Hamur.
Neyli olacak?
Çilekli.
Patatesli peynirli olabilir mi?
Evet.
Yapabilir misiniz?
Evet.
Her yerinizde hamur olmuş küçük hanım.
Ama kirli şeker olur mu?
Olur. Sen su istersen meyveli yapacakmış Defne bize bugün galiba. Bakın ne kadar güzel açıyor, görüyor musunuz?
Oldu.
Sonra da una buluyor. Her yerini de un etti, gördünüz mü arkadaşlar?
Yok, biraz daha yapman gerekiyor.
Biraz daha mı yapman gerekiyor?
Evet.
Olmamış mı?
Olmamış.
O zaman biraz daha yapın küçük hanım bakalım. Arkadaşlar Defne bize hamur nasıl açılır onu gösteriyor arkadaşlar. Evet. Açıyoruz hamurlarımızı böyle bir güzel harika harika hamurlar açıyoruz. Sonra onu pişireceğiz. Şöyle onu ham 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 yiyeceğiz. Değil mi Defne?
Sonra da onu fırına açacağız.
İllin fırına değil, tavada pişireceğiz kızım. Tamam mı?
Tamam. Fırına mı?
Evet. İçine biraz peynir koyalım mı onu?
Evet.
Tamam.
Zeytin de.
Zeytin de mi koyuyorsun?
Portakal da. Zeytin de.
Portakal. Ay olur, tamam. Nasıl istersen bebeğim. Yapalım beraber.
Bitmedi daha.
Bitmedi mi daha? Aç, aç da içine biraz peynir koyalım.
Ha?
İçine biraz peynir koyacağız.
Hadi koy.
Bitti mi açman?
Bitmedi.
Tamam, seni bekliyoruz. Hadi aç. Hı, hı, hı.
Oldu.
Oldu mu?
Şurasını da yapayım. Bitsin.
Hadi bakalım. Şarkı da söyle bize ya.
Piş piş karıcı. Arkadaşlar.
Arkadaşlara bir şey demek ister misin?
Arkadaşlar ben bugün
Evet.
Arkadaşlar ben bugün hamur yapıyorum. Gelemem ben.
<laughs> Gelemez misin sen?
Evet.
Ay kıyamam. Bugün hamur yapıyormuş, gelemezmiş arkadaşlar. Oldu mu?
Yok. Şurasını yapayım. Şurasını da.
Tamam.
Tamam.
Defne ne yapıyorsun? Peynir mi koyuyorsun içine?
Evet.
Oo, peynirli börek mi yapıyoruz?
Evet.
Harikasın.
Oldu. Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Tadı nasılmış Defne Hanım? Bir tadına bakın isterseniz.
Evet. Ama yapayım.
Bir tadına baksaydınız.
Yok. Böyle yapayım.
Öyle mi yapıyoruz? Hayır, bence öyle olmamalı Defne. Bir dakika. Evet. Kapattınız mı Defne Hanım?
Evet.
Keçinin şebekelerim.
Efendim?
Ama açılmıyor.
Açılmıyor mu? Bak böyle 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 yaptın mı? Böyle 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 açılması. Şimdi tavaya koyalım mı onu?
Anne ben açacaktım.
Pişirelim mi? Tamam, bir daha hamur veririm ben sana.
Bir tane yiyecektim ama.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz şimdi Defne?
Bir tane hamur yiyoruz.
Hamur yiyoruz. Pişirmeyecek miyiz onu?
Evet.
Pişirelim mi artık?
Olur.
Nasıl olmaz?
İyice var.
Tamam, pişirelim. Sana yeni bir hamur verelim. Olur mu?
Tamam.
Peynirli mi yaptın?
Evet.
Güzel mi tadı?
Evet.
Bak bakayım bir tadı güzel mi? Oh, afiyet olsun.
Aa, çocuklar.
Lezzetli mi?
Evet.
<laughs>
Çocuklar.
Lezzetli.
Gerçekten çocuklumuş.
Çok mu lezzetli?
Evet. Çocuklar.
Neyli?
Evet, çocuklar gibi.
<laughs> Ne yapıyoruz şimdi?
Hamur.
Evet, şimdi pişiriyor muyuz?
Evet.
Alabilir miyim? Pişireyim ben.
Evet.
Arkadaşlar, ne yapıyoruz?
Açarım.
Atıyor muyuz? Hoppa! Defne, senin hamurunu pişiriyoruz.
Evet.
Lezzetli olacak mı sence?
Evet.
Ben de öyle düşünüyorum. Biraz suyu mu içmek istiyorsun? İç bakalım. Defne bize bugün harika bir hamur yaptı arkadaşlar. Şimdi onu pişireceğiz, yiyeceğiz. Bakalım tadı nasıl olmuş? Sence nasıl olmuştu?
Pişti mi anne?
Pişmedi anneciğim. Azıcık bekleyelim.
Ay.
Defne Hanım, hamurunuz pişti mi sizce?
Yok.
Efendim?
Yok.
Pişmedi mi?
Yok. Alayım mı?
Alacak mı?
Ama
Sıcak olabilir. Ben yardım edebilirim sana.
Ama elimle böyle elim.
Teşekkürler. Tamam, beraber alalım. Bir dakika. Hop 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 hop. Allah. Oo! Arkadaşlar. Tutabilirsin. Bu senin eserin.
Tamam, yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin ama çok sıcak.
Tamam.
Nasıl olmuş sence?
İyi olmuştur.
Şöyle bir dur bakalım. Defne, bunu sen mi yaptın?
Evet.
Çok güzel olmuş.
Sonra da ben attım içine.
Bakabilir miyim? Çok lezzetli gözüküyor Defne. Ellerine sağlık.
Şimdi yiyebilir miyim?
Yiyebiliriz. Beraber yiyelim mi?
Ama çok sıcak.
Çok sıcak olabilir.
Arkadaşlar ben harika bırak yaptım. Bunu yiyebilir miyim?
Onu daha pişirmedik ki anneciğim.
Tamam, al.
Onu koy yerine. Aynı yerine koy. Onu senin hamurunu.
Hadi alırsın.
Hadi alayım, pişireyim.
Pişir.
Tamam peki anneciğim.
Aa, pişiyor. Onu yiyeceğim ben.
Onu mu yiyeceksin?
Evet.
Sence güzel olmuş mu?
Evet.
Nasıl?
Ya.
Nasıl? Çok mu az?
Evet.
Harika olmuş. Ellerine sağlık Defneciğim. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Harika bir börek yaptık. Hep beraber yiyelim. Şimdi biz o böreği ham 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 yiyeceğiz. Değil mi Defneciğim?
Evet.
Ama Defneciğim söyler misin sen de arkadaşlar ne demek?
Arkadaşlar merhaba, tıklayın.
Bol bol bize like atın.
Ne yapalım, bizi terk edin.
Sizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Görüşürüz de bakalım, bay bay yap bize Defne.
Görüşürüz. Bye bye bye.
Bye bye.